Merhaba oyun severler, merhaba P U B G severler. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte indiğimiz yer tabii ki de e, Georgepool'da. Ama niye böyle oldu oyun? Hızlı bir düzelmesini bekliyoruz. Heh, düzeldi. Çok iyi. Ama düzel, ben o kadar kişiden önce ineyim. Oyunun bug'ı yüzünden. Oyun bile hızıma yetişemedi.
Run.
Oğlum herkes... Oha. İşaret fişeği attılar. Ama silah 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 silah. Benim acil silah bulmam lazım.
Run.
Acil silah. Kaç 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 kaç.
Run.
Bana bulaşmayın kardeş.
Run.
Kaç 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 kaç. Lütfen şu hangara geçmem lazım benim. Adam geliyor peşimden.
Run.
Oğlum nasıl ya?
Run.
Silah. Oha, buraya işaret fişeği atmışlar. Allah'ım ya.
Run.
Nerede nerede silah? Heh, silah. Çok iyi. M dört. Gel şimdi gel. O gelen neredeydi? Bize gelen kayboldu. Hemen M dört on altımız var ama bir can basmamız lazım. Şey bulabilsem. Kit falan bulsam. Şu S K S'yi bırak ya. Belki kızanlar olacak ama mermi ihtiyacımız var. Ya kaskımız maskımız hiçbir şeyimiz yok. Aldım birini. Ya birini almasını alırız zaten. Bir iki kolay da. Hepsi bir arada gelirlerse sıkıntı ya. O başta ölmemiz çok mucize gibi değil miydi? Bayağı iyiydi orası ya. Adam sıktı sıktı alamadı bizi. Ama cana ihtiyacımız var. Can paketimiz yok. Var mı kimse? Kimse göremiyorum acaba. Millet öldü mü? Bu arada arkadaşlar tetikçilerle oynuyorum. Geçen maç söylemeyi unutmuşum. Oradan biri sıktı.
Vurdum biraz da. U M P bitirir. Çok iyi. Ona gidip lootlayacağım ama. Vallahi canım çok az ya. Canım niye böyle benim az ya? Öf, can paketi bulamadım mı hiç? İnşallah bundan çıkar. Şu tekerleğin arkasına doğru geçeceğim. İleride çatışma var. Şunu hızlı lootlamam lazım. Lootla. Ya bunda da hiçbir şey yok ki. Bana acil can paketi lazım. Şu canla iki kişi aldım ya. Hadi biri bot diyelim, diğeri. İşte bu be. İşte bu güzeldi. Onu orada görüp hızlı çevik olmam. Her şeyi mahv... Adam için M yirmi dört çok iyi. Ama bir dakika şimdi, bir dakika. Şurada bir cam basmam lazım. M yirmi dört güzeldir. Alırız. Şuradan bir de şeye basalım. Adam geldi. Nerede bu? Arkadan sıkıyor. Gerçek adam olabilir. Birine deniyor çünkü. O M yirmi dördü unutmadım. Alacağım. Ya sıkıntı olan şey beş elli altı lazım. Bu kadar beş elli altı yetmez bana. İleride birkaç kişi daha var da. Neredeydi o yirmi dört ya? Ya yanlış şeyi aldım. Çıkın şuradan. Heh. O zaman şöyle yapalım. Şunun yerine. <laughs> M yirmi dört al onu. Dürbün falan bulmamız lazım. Ya o çok önemli değil de kask falan da bulmamız lazım. Kaskımız yok. Şu tarafa doğru gidip kaska bakacağım. İyi ama bak buradan güzel ayrılıyoruz. dört leş yaptık. Maçta var ya efsane bir ölüm koşusu.
Efsane ölüm koşusu. Allah. Of, efsane hareketti. Bu arada orada bir şey var mı? Hadi inşallah orada bir beş elli altı mı? Aynen, çok iyi. beş elli altı çok iyidir. Şunu al şimdi tekrar. Şunu at. Şunu at. Dürbün bulamadık. Dürbün lazım. Bir dört x var ya, M dört on altıya çok iyi. Bir de altı x bulsak M yirmi dörde çok iyi gider. sekiz x ya da altı x. Ya da iki dört de olur. Ama ilk dört x bulursam tabii ki de M dörde. Ben burada bulmuşum zaten M dördü. Çok iyi. Burada bulunmasam var ya M dördü hiç her şey çok garip, değişik olabilirdi. Ya buradan çıkabiliriz artık herhalde. Her yer lootlandı çünkü. Şu ileriye doğru gidebiliriz. Şu aralara bakalım ara sıra. Şu diğer taraf, şu bölge komple şey oldu. O tarafta bütün şeyler e, toplandı. Burası da aynı şekilde. Şuradaki hangar. Son hangara bakacağım şu ilerideki. Ve işaretle gösteriyorum hepinize. Şuna bakmama gerek yok zaten önümüzdeki. Şu, raf, şu taraftaki hangarlara bakacağım. yirmi sekiz kişi kaldı. Bayağı iyi, hızlı gidiyor maç. Bakalım ne yapacağız. yüz mermi şimdilik yetebilir. Ama alan çok büyük yirmi sekiz kişi için. dört leş biraz daha olabilirdi. Onun biraz daha üstüne katabilirdik. Orada bir var. Ona gidilebilir. Buradakiler lootlanmış mı? Lootlanmış. Şuradaki adama doğru gideceğim. Belki bot taklidi falan da yapıyor olabilir. Aha, gördüm. Yatıyor. Tarıyor baksanıza. Gerçek adam. Şimdi oradan bir ayrılalım. Yerimizi bilemesin. Şurası güzel. Bir de oldu ya. Bot taklidi yap, bizi al ya. Gördüm.
Arkadaşlar bayağı vurdum. Sen bir git. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, nasıl yapsak? Alır mı biz iki? Şunu bir basacağım ben. Ne olur ne olmaz, hiç riske atmak istemiyorum. Sıcak bir çatışmaya gireceğiz çünkü. Gördüm. Çıkar kafanı, çıkar. Ya vuruyorum vuruyorum, niye kaçıyorsun?
Run.
Heh, işte bu. Mükemmel bir oyun ve mükemmel bir leş alış. Çok güzel tilki gibi geçtim adamın yanına. Şu, o dört iki çok iyi. Adam bize bir de taktik yapıyor. Botum diyor ya. Böyle şey mi var? Çok iyi oldu da. Aga bana mermi lazım. Arkadaşlar alana geldik şimdi. Şuradaki evlere bir bakabiliriz. Şuradaki evlerde hatta kalabiliriz bir, bir süre. Burası güzel bir yer. Şurada beş elli altı buraya bakmışlar. Oraya da bakmışlar. Hala burada olma ihtimalleri olabilir. Şuraları bir kapat. Bu evin camlarını adamları gözetleyebiliriz burada. Çok uzakta ya. Oraya gitmek istemiyorum. Aa, araba gitti onun yanına. Sıksam ne olacak ya? Boş boşuna mermi harcamış olacağım. Adam keşke bu tarafa doğru gelse. Nereye geliyor? Bana doğru mu gelecek? Aynen bana doğru geliyor. Çok iyi. Gelsin bakalım. Geldi. Önümden geçti. Gidiyor. Bu hiç iyi olmadı. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Acaba bu arada ekran yağlanmış, onu temizledim. Acaba arabayla durdu mu? Arabayla bir daha mı geldi? Sanki bir yere arabayla geçti gibi. Aha. Bayağı vurdum ya.
Ben niye M yirmi dört? Aha. Headshot attım be. Yok, gitmez buradan artık. Ya bayağı yaklaşmıştık. Şu an binada durmak aslında riskli. Ama durabiliriz. Ya. Aha, biri sürünüyor. Birini aldım. Tamam. Çok iyi. Birebir kaldık. Bu alan. Bu ne tarafta? Hadi be. Alan geldi ve ayvayı yedik. Yılanlama sesini duydunuz mu? Ben mi yan- yalnız duydum? Şu an çok riskliyiz ya. Hadi. Hadi inşallah. İşte bu. Winner winner chicken dinner arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Maçın başı gerçekten çok heyecanlı geçti. Gerçekten o ölüm koşusu. Sonra ondan sonra çıkan karşımıza adamlar. Her şey çok güzeldi. Solda da arkadaşlar birinci olduk. sekiz leşimiz var. Bence güzel bir bölüm oldu. Ee, altın beşe yükseldik. Ee, buradan daha çok yükseliriz. Zaten ben normalde arkadaşlarımla oynadığım için o, o tarafta daha yükseğim. Elmas kademedeyim. Onu da gösteririm bir zaman. Ee, arkadaşlar sizin de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda bu tarz videoların devamı, e, bu tarz videolar gelsin mi onları da belirtirseniz sevinirim. Çalıştım yoksa bu tarz videolar mı gelsin? Siz onu söylerseniz daha çok sevinirim. Ee, ve bir de dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.